Angel Di Maria Beşiktaş'ın gündemindeki isimlerden biri. Son yılların en yetenekli oyuncuları arasında yer aldığı söylenebilir. Son 13-14 yılı belki göz önünde bulundurursak muhteşem bir kariyer. Yaşıyla alakalı konuşulabilir tabii, 36 yaşında ama bu sezon gayet iyiydi Benfica'da. Copa Amerika'da da zaman zaman süre alıyor. Beşiktaş bu transferi nasıl bir aşamaya getirmiş durumda?
Şimdi şunu söyleyebilirim Kerem. Hüseyin Yücel hemen hemen bütün vaktini bu transfere harcıyor. Yani kafasına koymuş getirmek için. Her yolu deniyor. Özellikle maddi anlamda. Teklif edilenler iyi paralar. Yani Di Maria'nın buraya gelmemesi için hiçbir neden yok aslında maddi olarak. İşte imza parası, yıllık ücret, bonuslar, burada kalacağı ev, yani çok büyük teklif oyuncu için. Büyük oyuncu mu? Büyük oyuncu. Yani zaten bu oyunculara büyük teklif yapmazsanız sizle görüşmez bile. Görüşmeyi bile teklif etmez. O nedenle maddi anlamda Beşiktaş bütün seferberliği ilan etmiş durumda. Özellikle işte Rafa Silva transferinde Hüseyin Yücel'in bir katkısı vardı maddi anlamda. Bu transferde de bunu gerçekleştirecek. Kendisi bazı sözler vermiş yönetime. Çok uğraşıyor. Hemen hemen gece gündüz uğraşıyor.
Hı hı.
Ama çok kolay bir transfer değil. Onu söyleyeyim. Neden değil? Şu an itibariyle bir kere oyuncu turnuvada. Şimdi turnuvada olan bir oyuncunun aklını bu tarafa çevirmek çok kolay olmaz. Hem oradaki maçlarını oynayacak, işte hem ailesiyle görüşecek. Yani bazı şeyler yüz yüze olmuyor. Yüz yüze olduğu takdirde işiniz kolaya dönebilir ama yüz yüze olmadığı için de işte böyle sıkıntı çekiliyor. Şimdi telefonla görüşüyor Hüseyin Yücel Di Maria ile. Ama netleşmiş bir şey yok. Hakikaten iyi paralar teklif edildi. Yıllık ücret anlamında ve 3 senelik bir teklif. Şimdi tabii kolay değil. 36 yaşında bir oyuncu riske de giriyor. Giriyor mu? Giriyor Beşiktaş. Yani 3 senelik bir anlaşma yaparsanız 39. Riske değer mi? Değer. Yani riske değecek bir oyuncudan bahsediyoruz. Üstelik geçtiğimiz sezonu sen de söyledin. Benfica'da hakikaten iyi geçirmiş.
İyi geçirdi.
Yaşına rağmen muazzam işler yapmış bir oyuncudan bahsediyoruz. Ben gelirse de aynı başarıyı tekrarlayacağını düşünüyorum. Yaşının 36 olması bu transfere engel teşkil etmez. Hele hele bizim ligde Di Maria uçar gider. Bir tarafta Beşiktaşlılar Rafa Silva'yı izler. Bir kanatta Di Maria'yı izlerse keyiflerine keyif katarlar. Ve Avrupa'da da iyi işler yapar Beşiktaş takımı.
Bu transferde tabii oynamanın en büyük avantaj.
Rafa Silva ile de beraber oynamış olmaları bir artıdır.
Yani Rafa Silva da zaten görüşüyor deniliyor. Ama tabii ki burada böyle oyuncular ailelerinin düşüncelerini hiçbir zaman ikinci plana atmazlar.
Hele Katolikler.
Yani hele evet özellikle işte Arjantin, Brezilya, Brezilyalılar da öyle çok. Bir numara onlar için aile. Çok para değildir. Yani evet çok para kazanmışlardır. Buraya gelenler için de söylüyorum. Aileleri evet demedikten sonra o transferler gerçekleşmez. Ben Di Maria konusunda da bunun olacağını düşünüyorum. Yani Di Maria zaten bugüne kadar dünyanın en önemli kulüplerinde oynamış bir isim. Zaten maddi anlamda bir beklentisinin bu dünyada olacağını düşünmüyorum. Yani Beşiktaş'tan tamam iyi paralar alacak ama bakıldığı zaman çok para kazanmış bir isim. Yani onun için artık Di Maria gibi oyuncular için artık varsa yoksa ailesinin istekleri. Yani ailesi derse ki biz ülkemize dönüyoruz, biz başka yere gitmek istemiyoruz derse yapacak bir şey yok. Yani Beşiktaş yönetimi isterse yıllık şey konuşuyor, farazi konuşuyor, 15-20 milyon euro versin. Olmaz. Gelmezler. İşte orada da burada da böyle bir problem var. Yani oyuncunun biraz kendi ülkesine dönmesi, Arjantin'e dönmesi yönünde bir düşünce hakim. Eğer Di Maria çevresini, ailesini buna ikna edebilirse işte Beşiktaş'a gidelim, bir son kez Avrupa'da oynayalım. Değişik bir ülke, değişik gelenekler, görenekler görelim derse bu iş olur. Yani parasal yönden ben bir problem görmüyorum. İşin boyutu sadece manevi yönde.
Di Maria hanım köylü diyorsun. Yenge ne derse o.
Öyle.
<laughs> En doğru erkek tavrı o zaten.
Zamanında <laughs> sen öyle değil.
Yani
Zaman zaman biz de öyle oluyoruz ya. Yapacak bir şey yok yani.
tabii.
Ama ben şeye katılmıyorum Kartal. Burada sular seller gibi akar diyorsun da Portekiz Ligi bizim ligimize göre yumuşak. Bizim lig çok sert.
Ya tabii canım.
Yani çocuk yani bir sakatlık yaşasa o yaşta toparlanmak zor.
Ama kalite anlamında o kalitesi onu şey yapar.
Kaliteye kim itiraz eder? Di Maria dediğin gibi şiir gibi akıyor ama o yaştaki adamlar bir sakatlık gördü mü toparlanması zor oluyor.
Yani kalitesi onun üzerine geçer. O sıkıntı.
Hani o kadar o parasal yatırıma değer mi? O paraya daha genç dinamik bir adam mı alınsa acaba sorusu da benim kafamda duruyor.
Ya şimdi tabii işte onu biraz önce konuştuk. İnsanlar böyle hep istiyorlar. Yani isim, marka, yıldız olsun gelsin. Ya kimse bakmıyor ona. Şimdi herkes Di Maria ile yatıyor, Di Maria ile kalkıyor. Hakikaten güzel. Ben de heyecanlanıyorum. Yani isterim gelsin Beşiktaş'a.
Niye Rafa gibi bir adam daha al mesela, genç adam 30-31 yaşında.
Büyük bir yetenek. İşte bak mesela Rafa'yı aldım mesela. Rafa'da hiç kimse ses.
Rafa gibi yani o yaşta.
Tabii onu diyorum. Yaşı da uygun, al getir. Evet. Keşke tabii Di Maria'yı, onu söylüyoruz hep. Di Maria'yı gençken bulabilsek. Maalesef. İstesek buluruz bak. Ama bulamıyoruz. Niye? Yine menajerler bilmem neler, hep böyle engel var. Engel yaratıyor bizim kulüplerimiz, yöneticilerimiz.
Sonuçta buraya kadar getirmişler. Böyle bir heyecan yaratmışlar Beşiktaş'ta. Hüseyin Yücel ilgileniyor. Olmayabilir. Ama ben sanki olma ihtimalinin daha fazlalaştığını düşünüyorum. Hüseyin Bey'in konuştuklarından onu anlıyorum. Ama hala engeller var. Kolay değil yani.
Kolay bir süreç değil.
Değil.
Olabilir.
Ama normal böyle oyuncuları getirmek öyle hemen pat diye olmuyor.
Tabii.
Üstelik adam şeyde yani turnuvada.
Evet.
Şimdi ben çok düşüneceğini zannetmiyorum yani turnuva varken orada adam kupaya çıkıp kupa almak isteyecek finalde.
Ki onlar için çok önemli. Anlamı çok büyük kupa.
Tabii canım onu düşünüyordur şimdi herhangi yalnız Beşiktaş için değil. Di Maria'ya başka yerlerden de teklif vardır illa. Onları da düşünmüyordur. Şimdi varsa yoksa milli takımda bir şeyler yapayım. Yani bir de yaşı gelen bir oyuncu. O yüzden
Bu gece oynuyorlar bu arada saat 4'te Ekvador'la.
yani yavaş yavaş önümüzdeki hafta şekillenir.
Karşı karşıya Valencia ile.
Valencia'yla. Ekvador'u dışarıda bırakır. Bizim çocuklar. <laughs> Seviyorum Arjantin.
Bakalım. Arjantin'i sevmeyenimiz yok ki zaten.
Arjantin hakikaten ya Arjantin.
Biz çocukluk dönemimiz ona rastladı. Hele biz ki Maradona'yı canlı canlı izlemiş adamlar için dünyada başka futbol takımı yok gibi bir şey yani Arjantin söz konusu olunca.
Evet.
Arjantina.
Orada da turnuvada, orada da ağaç var.
Argentina.
Sol tarafta onlar. Gayet uygun. Yani finale yükselmeleri gerekiyor. Brezilya ile de Uruguay karşılaşacak.
Öbür kanat ağaç daldan geliyorlar.
Öbür tarafta. Yani ikisinden birinin final yapması yine kuvvetle muhtemel görünüyor.
Yani Fenerbahçe Galatasaray finali bekliyoruz orada da yani Arjantin Brezilya. Evet.
Olabilir. Arjantin Uruguay olursa ben şaşırmam bu arada. Yani Uruguay Brezilya'yı elerse
Ya Uruguay'ın başında Bielsa mı var?
Eleyebilir.
sürpriz olmaz. Bielsa.
Evet, orada dev bir hoca var.
Uruguay da iyi değil mi? İyi takım.
Hiç belli olmaz.
Uruguay çok iyi. Şu anki güncel performansları
Bence de eleyebilir yani.
Kulüp takımı gibiler. Hoşuma gitti.
çok çok iyi seviyede.
O da güzel olur Uruguay Arjantin olursa.
Herhalde canım.
Olabilir. Uruguay 3 maçında kazanarak çıktı zaten. Yani öyle düşünüyorum. Bakalım güzel bir eşleşme olacak.
Mahmut Hoca'ya sormak
Yani keşke böyle bir final olsa da keşke Eduardo Galeano abimiz bu finali izleyebilseydi.
Keşke.
Hem Uruguaylı hem Arjantinli diyebiliriz. Futbol tarihinin, futbol edebiyatının ya da sosyolojisinin en yetkin birkaç isminden biri Uruguaylıdır. Uruguay doğumlu ve Arjantinli. Keşke diyoruz işte. Keşkelerimiz artıyor büyüdükçe.
Beşiktaş'ta transferle alakalı çalışmalar devam edilirken bir transfer zirvesi gerçekleştirilecek. Van Bronckhorst, Samet Aybaba ve Feyyaz Uçar'ın bir araya gelmesi planlanıyor. Toplantının gündemi de takımdan gönderilmesi düşünülen oyuncular olacak.